Değerli dostlarım, son hasta rakamlarına bakarak yapılan çalışmaları bir vatandaş olarak değerlendirmek istiyorum ve bilim kurulunun dikkatini çekmek istiyorum. 30 Ağustos tarihi itibariyle 18.735 hastamız vardı. Şu an itibariyle 88.634 hastamız mevcut. 21 Aralık'ta 189.648 hastamız varken 30 Aralık'ta bu sayı 95.000 rakamına inmiştir. Şimdi bu 9 günlük sürede biz 94.000 kişi iyileşmiştir. Demektir ki kurallara uymamız halinde bu rakamlar düşüyor. Uymamamız halinde ise rakamlar çok yoğun bir şekilde kaçıyor. Yani 9 günde 94.000 kişi iyileşebiliyorsa aynı şekilde hasta da olabiliyor. Toplu taşıma araçlarında çok sık bir şekilde kullandığımız zaman hastalıklar artıyor. Bunlardan uzak durmamız gerekiyor. Sokağa mevcut olmadıkta, yani zorunlu olmadıktan sonra çıkmamak gerekiyor. Ama bugün baktığımız zaman sokaklarımız insanlar da dolu. Gençler hep parklarda bir arada ve maskesiz, mesafesiz bir şekilde oturuyor. Bu rakamları artırıyor. Bakın mesela 30 Ağustos rakamı geldi. 30 Ağustos'ta 18.735 hastamız vardı. Günlük vaka sayıları 1482 kişi hastaydı. 1000 kişi iyileşiyordu. Yani rakamlar bayağı iyi bir rakamdaydı. Şimdi bu duruma düşmek, bu sayıya tekrar inmek için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Aşılar geldi. Şu anda başta devlet büyükleri, sağlık çalışanları, belli bir yaşın üstünde olanlar, kronik rahatsızlığı olanlar, işte böyle bu şekilde gidiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Bir kere evde kahve ziyaretiydi, işte çocuk doğum günleriydi, ev ziyaretleriydi. Bunlara uzak durmamız gerekiyor. Şu anda ev hanımları evlerde bezmiş ama yapacak bir şey yok. Sıkılaştırmamız gerekiyor. Gevşemememiz lazım. Gevşediğimiz takdirde kendimizi hastanede buluruz. Hastanede bulduğumuz zaman çok sıkıntı çekiyor. Yaşanan bu hastalığı atlatan arkadaşlardan bakıyoruz. Allah düşmanıma bu hastalığı vermesin diyor. Dolayısıyla insan olarak da çok iş yapmamız gerekiyor. Bakın şu anda bir harita çıktı. Bu haritada baktığımız zaman Türkiye'nin birçok yerinde aşı dağılımı var. Yoğun bir şekilde aşı yapılıyor. Bir taraftan aşılar yapılırken bir taraftan da sayıların hızlı bir şekilde düşmesi öngörülüyor. Sayılar ne kadar düşerse Bu bizim açımızdan çok daha iyi olacak. Hayat normale dönecek. Eğer sayılar düşmezse hayatın normale dönmesi mümkün değildir. Ama sayıları düşürmek bizim de elimizden neler yapılabilir? Bir kere işte Uludağ'da gördük, kayak tesislerinde böyle yoğun bir şekilde insanların olması, bunlara izin verilmemesi gerekiyor. İşte parti toplantıları, sendika toplantıları, dernek kurulları, genel kurullar, bunlar olmaması gerekiyor. İşte evlerde doğum günleri, ev ziyaretleri, cenaze taziyeleri, bunların yapılmaması gerekiyor. Caydırıcı önlemler alınması gerekir. Mesela neler alınması gerekiyor? Cep telefonlarına ceza gelmesi lazım. Cep telefonsuz biz yapamayız. Öyle 50 lira 100 lira gelecek ama devamlı anında uygulanacak. Geleceğimiz için, çocuklarımız için bunları yapmamız gerekiyor. Şehirler arası yolculuklar. Mesela şehirler arası yolculuklara çıkılacağı zaman kesinlikle gidecek insanlardan ya aşı olmaları ya da test olmaları gerekiyor. Testlerin negatifse gitsin. Testlerin negatif değilse şehirler arası yolculuklara kesinlikle izin verilmemesi gerekiyor. Bizim çok sıkı bir tedbirle Ocak ayını atlatırsak, pardon Şubat ayını atlatırsak Mart aylarında normal şartlara düşebiliriz. Çok iyi günler bizi bekliyor ama gerek vatandaş kurallara uyacak, gerekse diğer hayatı birden açmamamız gerekiyor diye düşünüyoruz. Her şey bizim elimizde.